Hepinize merhaba değerli dostlar. Sabah saatlerinde Çin tarafından açıklanan sanayi üretimi ve perakende satış verileri beklentilerin altında kalmasıyla ve özellikle emlak sektöründeki toparlanmanın zayıf kalması yatırımcı güvenini birazcık sallamıştı. Takibinde ise e, parasal genişleme teşvik adımları vardı Çin'in. Bunlarla ilgili beklentilerin birazcık altında kalınması yine aynı şekilde satışları arttırdı. Özellikle Asya piyasalarında büyük bir eksiye sebebiyet verdi. Hem Güney Kore tarafında hem Japonya tarafında. Bununla beraber tabii açılışlarımız da birazcık dalgalı başladı. Devamında bizim e, yine Bankof öncülüğünde başlayan satışlarımız takibinde A birin güçlü satışlarıyla dengelendi ve daha da arttı. Yaklaşık olarak beş buçuk milyar seviyesine kadar A bir çok uzun süredir ben burada hiç görmemiştim kendisini. Burada satış e, oranına yükseldi. Yine e, başı çeken beş firma var. Yine takip edilen Tera en iyi alıcı, sekiz milyarlık mal topladı piyasada ve günün sonunda günün sonunda sekiz milyarla kapandı. Net verilere baktığımız zaman da bir buçuk milyar T L piyasa artıda kapandı. Piyasa en dibinde kapanmış olmasına rağmen. Şimdi Bankof'un üç milyarlık çıkışı var. A birin beş buçuk milyarlık ve Info'nun bir nokta bir milyar civarında çıkışı var. Info, Bankof, A bir, T E B, Tera, e, Global, bunlar artık bizim en çok piyasada takip ettiğimiz özellikle tacirler. Bunlar artık piyasanın hakim oyuncuları. Bunlar ne isterlerse ona karar veriyorlar. Bununla beraber sabah seansında başlayan zayıf görüntü devamını oluşturdu. Endeks analizimizde hatırlarsanız şu yeşil bölge bizim en önemli bölgemiz. Bu bölgenin üzerinde fiyatlamalar bizim için çok değerliydi ama yakın zamandan beri başlayan yükseliş trendi içerisinde şuradaki hareketli ortalamaların gördüğünüz gibi bacakları çok açıldı birbirinden. Bunlar çok açıldığı zaman, önemli dirençlere geldiği zaman piyasada yukarı taşıyacak bir şey bulamadığında satış tarafındaki pozisyonlarını arttırarak satış tarafından para kazanmaya başlıyorlar. Hisse senetlerindeki satışlarda da buna bağlı olarak dengeli bir şekilde yavaş yavaş geri gelmeye başlıyor. Şimdi hisse senedi piyasasında önemli olan bir direnç bölgesiydi burası, on bir bin altı yüz bölgesi. Bu bölgeden e, gördüğünüz gibi bir önceki işlem seansında temas gerçekleşti. Hafif altında kapanmıştı. Bugün burayı tekrar test etmedi bile yani. Bu bölgeyi bir tekrar test etseydi en azından bir e, hacmin de e, güçlü yönde korunduğunu görebilirdik. Bu bağlamda hisse senetlerinin düşüşüyle beraber en dip seviyede kapanması bize şunu anlatıyor. Şuradaki mavi bölgeye temas olma olasılığı yüksek. Bu da eksi yüzde bir nokta üç daha düşüş anlamına geliyor. on bir bin iki yüz otuz bölgesi burası. Bu bölge tutunmazsa on bir bin bölgesine doğru e, endeksin düzeltme yapmaya devam etmesi beklenebilir. Şu an ilk görüntü, daha öncesinde de Gördüğünüz gibi mavi teması, sonra kırmızı, sonra maviye tekrar temas ettiğinde ikinci temasta bu bölgeyi aşarak üst banda kadar çok net bir görüntü çizdi piyasa. Burada gördüğünüz mum daha öncekilerden oldukça büyük olması, e, bu bölgedeki mavi bölgenin on bir bin iki yüz otuz bölgesinin piyasa seyrini tam olarak kestirmek zor ama tutunamama ihtimali de var. Mumun boyu gerçekten büyük. Ya da yarın en azından on bir bin iki yüz otuz bölgesine temas eder. Sonra buradan tekrar kalkar, artıya geçerse bu iş biter. Bu yeşil bant kırılacak anlamına gelir. Piyasa aşırı alımda devam eder değerli dostlar. Şu an gördüğünüz gibi e, Tera tarafında piyasada hala toplanma devam ediyor. Bu bağlamda hisse senedi piyasamızda net bir para çıkışı olmadığı gibi haftalık verilerde yabancı girişi devam ediyor. Çünkü bir faiz indirimi döngüsünün içerisindeyiz biz. Dış piyasadan ziyade bizim kendi içimizdeki enflasyonla dezenflasyon, e, dezenformasyon dönemi oldukça verimli gidiyor açıkçası. Yurt dışından gelen raporlar da bu denli iyi. O yüzden biz faiz indirimi döngüsüne devam edip belki yıl sonuna kadar yüzde otuz beş rakamını yakalama şansımız var. Yani faiz indirimlerinin devamı özelliği bizim için çok değerli olacak, kıymetli olacak. Ve en ateşleyicilerden biri de Eylül ayında Fed'in bir faiz indirimi ilk hareketini gerçekleştirmesi. Çünkü hala A B D'deki veriler aslında karışık geliyor. Yani faiz indirimi için aslında erken ama Trump çok sıkıştırdığı için piyasada şu an bu e, Fed'in, Merkez Bankası'nın güvenilirliği, güvenilirliği, ondan sonra diğer taraftan işte bir dışarıdan bir müdahale yapıldığı için, aynı hatırlarsınız Erdoğan'ın faize karıştığı dönemler hatırlarsınız değil mi? Aynı o dönemdeki muameleyi şimdi Trump görüyor. E, Merkez Bankası'nın işine karışma ama karıştığı zaman da bir kargaşaya sebep oluyor şeklinde. Dediğim gibi böyle bir sürünceme var ama bizim programımız düzgün ilerliyor şu anda. E, tabii o taraftaki bahsettiğim şey, demek istediğim F E D'le ilgili bir sıkıntı olur. E, Merkez Bankası yapmak istemediği halde bir faiz indirimine gidip enflasyon e, hala yukarı yönde ivme kazanmaya kalkarsa o zaman yanlış, hatalı bir karar vermiş olacak. Bunu piyasa gelen ilk verilerle Ekim ayında görecektir. Bu da Ekim, Kasım, Aralık aylarında e, A B D kaynaklı piyasalarda oynaklığın artmasına sebebiyet verebilir dostlar. Onu takip etmemiz oldukça değerli olacak bizim için. Toparlamak gerekirse on bir bin altı yüz kırk bölgesinin üzerine geçmemiz için önümüzde bir iki gün var. Bu bölge mumun büyüklüğünü gördükten sonra insan buradaki mavinin bile tutunması zormuş gibi gözüküyor. Ama yurt dışı piyasaların genel seyri şu anda Asya piyasaları genel itibariyle negatif kapandı. Ama Batı piyasaları genel itibar, itibariyle mevcut durumunu korumaya çalıştığını gözlemliyoruz. Bu da yarın itibariyle tekrar Çin piyasalarıyla beraber, başlangıcıyla beraber toparlanmanın bizim piyasamıza tekrar yansıması olabilir. Çünkü piyasa artıda kapandı. Hani gördüğünüz gibi eksi değil piyasa. Şimdi hisse senetlerimize gelecek olursak birçoğu zaten haftalardır